Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Çok kıymetli bağışlarımız, kıymetli hayırseverlerimiz, kıymetli Derviş Derneği hayırseverlere. Elhamdülillah, Derviş Derneği Su Kuyusu Organizasyonu Afrika Çad 2025 Derviş Derneği Halis Gönüllerin her yolu. Susuz köyleri açılışlarımızın devam ediyoruz. Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıktaki Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için Allah Azze ve Celle kabul buyursun. Sadaka cariyeniz kabul ve makbul eylesin inşallah. Ne muradınız ikram eylesin, ishab eylesin. Yüce Rabbim açılan bu su kuyusunun hayırlı mübarek eyle ya Rabbi. Olmuşlarına rahmet eyle ya Rabbi. Darlık sıkıntı gösterme, evlatlarını zürriyetini ikram eyle ya Rabbi. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. İyi ki varsınız, sizlerden gelen emanetlerin şimdi dua ederim ya Rabbi. Allahümme tekabbel min hazihi sadakal mübareka ve cealha fi mevazini hasenatihim ya Rabbel alemin. Yevme la yenfe'u fihi malun ve la benun illa men atallah bi kalbin selim. Allahumma la teda lana zenben illa gafarta, ve la hammen illa farrajta, ve la mariden illa şefeyta, ve la meyyiten illa rahimta, ve la haceten min havaicid dünya vel ahire. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allah, bismillah vallahu ekber. Evet. Bismillah vallahu ekber. Sondaj çalışmalarımız kurmaya devam ediyoruz. Elhamdülillah. Sondaj bunlara yerin altına gönderilecek. Göndermeyle birlikte temiz suya elhamdülillah Afrika'dan, Çad'dan Türkiye'ye selam olsun. Maşallah, elhamdülillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çok kıymetli Derviş Derneği severleri, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Şükürler olsun. Afrika Çad kuyumuzda geldik. 50 kilometre uzaklıktaki Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için inşallah. İnsanların istifade elhamdülillah su. El Kadir Şifa Geçmesi Derviş Derneği Halis Gönülleri Hayır Yolu Afrika Çad Su Kuyusu hediyelerimiz inşallah. Rabbim tüm hayırseverlerimizden razı olsun. Hayırseverlerimiz mevcut tabela şükürler olsun inşallah. Rabbim vesile ve naradan razı olsun. Her şey dernek Derviş Derneği severleri. El Kadir Kuyu açılışını inşallah. Ne kadar teşekkür ederiz. Hayırseverlerimiz muhafaza için. Hayırseverlerimiz dua makbul eylesin inşallah. Çok teşekkür ederiz. Ve teşekkür dernek Derviş Derneği severleri. El Kadir Kuyu açılışını inşallah. Rabbim tüm hayırseverlerimize razı olsun inşallah. Şimdi dua ederim inşallah.
اللهم تقبل من هذه الصدقة المباركة.
Amin.
واجعلها في موازين حسناتهم يا رب العالمين.
Amin.
يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون.
Amin.
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Amin.
اللهم جازهم بالإحسان إحسانا.
Amin.
وبالسيئة عفوا وغفرانا.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Amin.
وفي الآخرة حسنة.
Amin.
وقنا عذاب النار.
Amin.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.
Amin.
وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Bismillah vallahu ekber. Bismillah. Evet, kuyu açılışını Derviş Derneği severleri El Kadir en güzel kuyu açılışını inşallah şükürler olsun. Rabbim tüm hayırseverlerimize razı olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en iyi sadakanın su vermedi. Sadaka cariye kabulü makbul eylesin. Teşekkür dernek Derviş Derneği severleri. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun, şükürler olsun. Afrika Çad kuyumuzda hediyelerimiz su kuyusu inşallah. Derviş Derneği El Kadir Su Kuyusu Hayrati liste isimleri tek tek elhamdülillah. Elhamdülillah, çok kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ederiz. Kıymetli Derviş Derneği severleri, El Kadir Kuyu açılışını inşallah. Rabbim senden razı olsun. Dua makbul eylesin. Muhafaza için inşallah. Elhamdülillah. Allah'a emanet olun inşallah. Kuyu açılışını inşallah. Rabbim tüm hayırseverlerimizden razı olsun. Elhamdülillah. Barakallah. Tekabbalallahu minna ve minkum salihil a'malil mübarek.
وجعلها في موازين حسناتهم يا رب العالمين. يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. شكرا Türkiye. Şükran Türkiye. Rabbim senden razı olsun. Çok kıymetli Derviş Derneği severleri. En güzel kuyu açılışı inşallah. El Kadir kuyu açıyoruz. Rabbim senden razı olsun. Ne kadar teşekkür ederiz inşallah.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.